Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine dört beş gündür yoktum arkadaşlar, video çekemedim. Modem bozuldu, internete giriş yapamadım. Beğeni ve yorum yapan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. En kısa zamanda yorumlarınıza, beğenilerinize dönüş yapacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bugün sardunyalarımla birlikteyim şöyle. Harika, çok güzel oldular bunlar. Uzun zamandır da çekemiyordum. Şimdi bunların bakımları hakkında öncelikle biraz bahsetmek istiyorum. Bu güzellikler pek toprak seçmez arkadaşlar. Normalde top, bahçe toprağına fidelemeniz de yeterlidir. Yumurta kabuğu korsanız toprağının içine. Çok seviyor güzellikler. Bir de bakın böyle çay tozası koymanız da güzel olur. Onu da çok seviyor. Bakın böyle, bu da turuncu, bu da kırmızı. Bakın bu da katmerli gül, gül sardunya. Bu da çok güzel. Harika. Bakın bu da çok güzeldi ama herhalde galiba beyaz olması lazım ama açmadı henüz şimdiye kadar. Bakın burada beyaz sardunyam var. Şu lila açır. Bu da çok güzel. Daha önce açtım ama paylaşım yapamadım. Şimdi bu güzelliklere ihtiyaç oldukça su verin. Yarı gölge yarı güneşte tutun. Çok güneş bunların yapraklarının yanmasına sebep oluyor aşırı güneşte. Onun için yarı gölge yarı güneşte tutmanız bunlar için gayet güzel olur. Bir de sulama yaparken yapraklarını da yıkarsanız çok seviyor ya yıkanma işini. Böyle hem güneşten beslenmiş oluyor hem de suyla yıkadığınız zaman suyla yapraklarını beslemiş oluyorsunuz. Ve yapraklarının gelişimi de gayet güzel oluyor. Şimdi ben bunlara ne yapacağım arkadaşlar? Bunların gelişimi için bakın bunlar kocamış. Bunları biraz gençleştireceğim arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağız bu işlemi? Öncelikle bakın. Önce şu kötü olan yapraklarını alalım. Bu kadar yaprak bunun için çok fazla. Bakın. Bunlar bayağı bir yoğun yaprak. Bunların da kokusu o kadar fazla ki. Yani Bu sene bunlar için pek mutlu geçmedi. Hava biraz soğuktu. Sonra yağmur çok yağdı. Derken bunların gelişimi biraz yavaşladı. Şimdi bakın şöyle boğumunu göstereyim size. Evet. Öncelikle şunu ben bir alayım. Tamam. Bakın arkadaşlar, şimdi bunları gençleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Bakın şöyle şuradan bir boğum, şuradan bir boğum. Şu bir, ikinci boğumun üstünden alalım bunları. Böyle keselim. Şimdi şuraya gelelim. Gençler dursun. Evet bakın. Evet. Bakın. Şimdi bir, iki, şuradan keselim. Böyle daha çok dal verecektir. Emin olun. Bakın buradan. Bu da çok güzel. Bakın şuradan keselim. Evet. Şu dalları alalım. Şunları da alalım. Evet arkadaşlar bakın. Tamamıyla budama yapmadım. Gençler dursun, yeni sürgünleri var bakın. Bunlar çok güzel. Hatta da daha çoğalacaktır. Evet bu şekilde. Şimdi bunlardan da ne yapacağız? Arkadaşlar tabii ki bunları da atmıyoruz. Bunlardan da tekrar fide yapalım. Bakın böyle çiçeğini de alalım. Evet. Bakın şu şekilde fide için yeterlidir arkadaşlar. Şunları da temizleyelim. Şunları. Bunları temizlememiz gerekiyor.
Evet. Bu şekilde fidemiz oldu. Böyle altına koyalım. Evet, bakın bu bayağı bir dallı. Kocamış gördüğünüz gibi, bak köklerine. Evet, bunu da böyle bu şekilde temizleyelim. Şu şekilde bu yeterlidir. Bakın buradan üç dört yaprak korsanız fide için yeterli olacaktır. Bakın. Şu tomurcuğu da kıralım. Şunu da alalım. Bu gençlerden güzel fide olur arkadaşlar. Bakın bu şekilde böyle fide yapabilirsiniz. Bakın bunu da yapmıştım. Gül sardunyamı. Bakın bunun da bu şekilde fideleri oldu. Karışmasın diye bunları da bu şekilde koydum. Bakın şunların şu gövdedeki şeyleri tamamıyla temizleyelim. Şunlar kalmasın. Ondan sonra güzel olacaktır. Evet, şu da sararmış. Neden sararmış? Bu şekilde bakımını yaptık. Şimdi şuna da ne yapalım? Böyle. Evet. O kırmızı bu şey. Bunun. Şimdi beyaza gelelim arkadaşlar. Beyaz da kocamış. Aynı şekilde bunu da bakın böyle. Bunu kökten alacağım. Evet.
Burası o kadar yoğun ki burada bayağı bir çok dal vermiş buradan arkadaşlar. Bunların dalların. Evet. Bakın. Üç taneydi, iki tane kaldı. Evet. Şu dal daha kuvvetli, onu alalım. Bu şekilde gençleştirme yaptık arkadaşlar. Bunun üstüne daha güzel dallanıp budaklanacaktır. Evet. Böyle. Bunu da bunun üstüne koyalım. Bunu da sonra ayarlarım. Fidelerini böyle. Şunu da sararmış yapraklarını alalım. Bu yaprakları temizlemeniz çiçeğin için, çiçeğiniz için çok faydalı. Ondan dolayı böyle alalım. Bitkimizin gücünü, kuvvetini almasın böyle. Şu da şey, ceylan gözü. Bakın bu da çok güzel. Bu da tuttu. Kendi annesi öldü ama bu tuttu. Evet, bunu da aynı şekilde kırıldı. Neyse bakalım. Fazla yapraklar hem bitkimizin görüntüsünü kötüleştiriyor hem de boyunun uzamasını engelliyor arkadaşlar. Ondan dolayı gelişimine de zararı oluyor. Ondan dolayı böyle almamız gerekiyor.
Bakın şey yapamamış, çiçek tomurcuk kurumuş. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın böyle bakımlarını yapmış olduk. Bundan sonra daha güzel bir şekilde gelişim sağlayacaklardır bunlar. Evet, beğen ve yorumlarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.